Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, şimdi akşam saatlerini yaşadığımız şu sıralarda biz henüz kızları açmadık. Onlar için çünkü bir karışım hazırladık. Ee, ve bunu onlara vereceğiz yemeleri için. Ee, bunun içinde e, dört beş tane soğan var, kuru soğan. Yine beş altı diş sarımsak var. Ee, pul biber ve ekmek var. Şimdi bunu neden yaptım? Bunu yapmamın tek sebebi, e, biliyorsunuz kanatlılarla ilgili bahsetmiştim daha önce. Sürü halinde yaşıyorlar. Yani özellikle tavuklar sürü halinde yaşıyor. Ve herhangi birinde oluşan bir hastalığın kümes içinde diğerlerine sirayet etmesi an meselesi olur. O yüzden hastalanmasınlar diye bağışıklıklarını güçlendirmek için e, acı biberi ve sarımsağı o nedenle yoğunluklu kullandım. Çünkü bulundukları ortamda bütün gün boyunca kalıyorlar. Kalmaları gerekiyor. Yaptıkları yumurtayı etrafa bırakıyorlar çünkü ve bulamıyoruz. O yüzden kümesten toplu halde yumurtayı alabilmek için bir arada duruyorlar. Yani kümeste kalıyorlar. Ve e, kümeste de e, nüfus biraz kalabalık bizim. O yüzden böyle bir şeyle e, desteklemek istedim bağışıklıklarını. Şimdi gidip verelim. Ay, epey de ağır olmuş tencere. Gidelim bakalım, verelim kızlara. Aa, sen nasıl çıktın ki buradan? Kız, sen nasıl çıktın dışarı? Başka çıkan var mı? Ya buradan kaçtın sen? Aa, buradan mı çıktılar acaba? Buradan çıkamaz. Bu boşluktan çıkamaz. Sığmazlar. Kesin buradan kaçmış. Nasıl ya? Şimdi aslında horozları ayrı bir tutsak da. Neyse çıkın ya. Çıkın da hepiniz yiyin hadi. Horozlar da hastalanmasın. Ne yapalım? Çıkın bakalım. Hadi çık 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 çık. Oh, yine bir tane gurk var içeride. Haydi boşalt.
Bunlar da benim iyice uzaklaşmamı bekliyorlar herhalde. Kim başka kaldı mı? Mutlaka bir tane kalır içeride.